Herkese merhaba arkadaşlar, ben Growe. Yanımda arkadaşlar eşim var. İlk defa Zula oynayacak. Şimdi eşime Zula oynamayı öğreteceğim arkadaşlar. İlk başta poligon haritasına girdik. Poligon haritasında aşkım eğim kasacaksın, tamam mı?
Tamam.
Eğim kastıktan sonra seni rekabetçi maçına da sokabilirim.
<laughs>
Sağlam bir maça da sokabilirim, tamam mı?
Tamam.
Çak. Hadi bakalım. İlk defa oynayacak arkadaşlar. Hani F P S oyunu oynamadı, ilk defa oynayacak.
<laughs> Çok heyecanlı.
Şimdi aşkım W, A, S, D tuşlarını kullanman lazım.
<laughs>
W ileri gidiyor, A sol, D sağ, S geri gider.
Tamam.
W öne gider, S geri gider zaten.
Ama S'ye nasıl parmağım gelecek?
Onu ayarlarsın, sıkıntı yok. Aynen öyle ayarlarsın. Aynen. Hem, aynen.
Tamam.
Bak gördün mü, ayarladın. Şimdi mesela ateş et. Aynen tarayacak. Aynen. Tarayarak ilk başta bu poligonda öğreteceğim. Yavaş yavaş.
Ama şey e, silah değiştirene kadar ya beni öldürürlerse?
Aynen. Geri çık. Silah değiştirme olmayacak. Ben sana hepsini öğreteceğim. Mermi R ile değişiyor bu arada. Biraz burada eğim kas.
O ne demek?
Aynen. Yani eğim kasıyorsun. E, mouse'u kontrolünü sağlıyorsun şu an. Elin alışacak burada. Biraz koşarak git. Hani adam zaten Zula'da birazcık koşma, koşarak bulma var ya. <laughs> Aynen, süpersin aşkım. Evet, devam et. Kendini geliştiriyorsun. Devam et.
Dur erkekleri öldüreyim, kızlar kalsın.
Erkekleri mi öldüreceksin?
<laughs> Kızlar kalsın.
Aşkım ya.
<laughs>
Kızları da öldürür.
Hadi.
Ateş et. Tarayarak.
Hemcinsim kusura bakma.
Tek bak tek basma. Basılı tut. Basılı tut. Basılı tut.
He tamam. Tamam.
Basılı tutunca mermi gidiyor bu arada.
Aşkım bu- ama bu çok heyecanlıyor. Heyecanlanıyorum. Bunlar bana ateş etmiyor ama.
Ateş etmiyor. Şimdi birazdan ateş edenlerin karşısına geçeceksin. Aynen, biraz yürü yürü yürü. Yürüyerek. Yürü.
Hmm, dur. Silah değiştirince duracak mı?
Oyunda silah değiştirince durmuyor ki. Yani kendin şu an gidebilirsin. Hareket edebilirsin silah değiştirirken.
Ha içine girdik.
Tamam, devam et. Devam et. Devam. Ben sana arada bir yardım ederim belki.
Evet ya. <laughs> Sonra bana kötü yorum yapmasınlar.
Ateş et bakalım. Kimse yorum yapmaz ya, kötü yorum. Niye yapsınlar? Aynen. Aynen. Basılı tut. Basılı tut. Hafiften yukarı doğru gidiyor.
Aşkım şey bilgisayardan kaynaklı böyle tik tik yapasım geliyor. Basılı tutamıyorum.
Ee, tutarsın tutarsın basılı. Bak basılı tuttuğun zaman zaten mermi hepsine şey yapıyor.
Evet. Evet.
Şimdi seni ben bir haritaya sokacağım aşkım. Tamam, bu kadar eğim kasmak yeter.
<laughs> Gözüm şiş oldu.
Şimdi haritaya giriyoruz. Haritada bakalım nasıl yap neler yapacaksın.
Tamam.
Hesap nokta com nokta tr'den arkadaşlar Zula altınlarınızı hızlı ve güvenilir bir şekilde satın alabilirsiniz. Ve bu site arkadaşlar diğer sitelere göre daha ucuz. Aşağıdaki verdiğim linkten tıklayıp kayıt olmayı kesinlikle unutmayın. Burada tüm Zula altınları mevcut. Onun haricinde çekilişler kısmından burada arkadaşlar benim çekilişim var. Aşağıdaki bıraktığım linkten dediğim gibi kayıt olmanız tek şart. Katılımı sağlayabiliyorsunuz. Şu an altı yüz yirmi bir kişi katılmış. Bana çıkmaz demeyin arkadaşlar. Çıkabilir. Tek bana değil, buradaki tüm çekilişe de katılabiliyorsunuz. Öyle bir avantajınız da var arkadaşlar. Yani ben olsam yerinize direkt katılırdım. Şimdi videomuza geçelim. Hadi şimdi aşkım.
Söyle beni beni
Şimdi silah eline almak için bir tuşuna bas. Hah, bastı zaten, geldi.
ha tamam.
Şimdi aşkım W'ye basacaksın, koşacaksın, tamam mı?
Ama beni kim öldürdü daha gitmeden?
Sağdan koş. Seni kimse, kimse öldürmedi aşkım. Aynen sağdan git aşkım. Oradan git. Karşına gelecekler.
Evet.
Evet.
Bak geldi adam. Karşında. Ateş et ona. Tarayarak. Tara. Helal be. Ben şarjörü ben değiştireceğim.
Ay, çok heyecanlı.
Şimdi buradan gelecek.
Tamam.
Aynen oradan gelecek. Ama o şu an doğmadı.
Aa, ben doğmadım mı?
Biraz beklemen lazım onun için. O, o doğmadı.
Ha.
Tekrardan git sağdan aşkım. Aynen git buradan.
Tamam.
O aradan var ya yine a bak. O.
Ay, beni nasıl şak diye öldürdü.
O. Devam et, devam et. Sıkıntı yok. Soldan git.
Ha.
Sol aynen git oradan.
Dur onlar ölsün sonra ben arkasından geleyim. Bak burada biri var.
Git oradan.
Hani?
Sağında, sağın, arkan.
Arkamda değil.
Sağına dön. Git orada. Düz git, düz git. Aynen git. Sola git. Yukarı tepede bak.
Aa, yukarıda.
Ateş et. Çok ulan tarama lan o kadar. <laughs>
<laughs> Aşkım kafasını bulamadım.
Kafasını. Aşkım şimdi sağdan git.
Dur ben içeriden gideceğim ya.
Tamam git bakayım. Şur Ha içeride taktik mi?
İçeriden içeride. Aa bak burada biri geçti.
Ateş et. Abi.
Aa ama ben vurdum onu.
O seni daha önce vurdu. Bir daha yap aşkım.
Aşkım ben daha vuramadan dur dur bir bakayım şuralara bakayım.
Soldan git. Ha oradan git. Tamam bakayım. Gizli gizli yerler. Karşıdan gelirler ama hep. Sol var ya. Ha. Aynen bak eğil. Evet. Tek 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 ona tek tek. Uzak mesafe ya.
Ay keşke çömelseydim.
Ben C T R tuşuyla çömeliyorsun aşkım.
Nasıl çömeleceğim?
<laughs>
<laughs> Dur şu önden gitsin. Dur ona vurursam.
Arkadaşlar Büşra'yı da e-sporcu yapacağız. Geliştiriyoruz şu an.
Dur seni koruyordum. Nereye gitti?
Düz git. Evet biraz karşına çıkacak.
Aa bomba geldi.
Ateş et. Ateş et. Arkandan ateş et. Ah be.
Aa aşkım görmüştüm ama ya.
Ah lan be. Bomba geldi de. Sağdan git. Soldan git. Soldan. Aynen git oradan.
Aşkım önden biri gitsin sonra ben vurayım.
Önden biri mi gitsin? Düz git.
Hadi gel git çık çık.
Aynen çık merdivenden. Aa arkandan geldi.
Aa niye söylemedin arkamda olduğunu?
Ben göremiyorum ki aşkım. Nereden bileyim orada olduğunu?
Aşkım en iyisi burada en uzun.
Aha arka sol.
Aha.
Bas bas bas. Ateş et ateş et. Koş koş.
Gel.
W, W şuna bas. W şuna.
Aa!
Helal bir tane daha var.
Aa!
Devam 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 devam.
Dur aşkım çok heyecanlandım.
Devam. Yakala onu.
Aşkım biri sanki var.
Ha helal be.
Ay, ay aşkım <laughs> korktum.
Yemin et lan korktun.
Vallahi korktum.
<laughs> Şimdi buradan gelecekler.
<laughs> Ben öldürüyorum ama ben korktum.
Aa bak sana şey diyor. Bombayı öldü.
Aa, ben niye bomba atmıyorum?
Bir daha bence buradan git tünelden.
Ben niye bomba atmadım?
Bomba atma tuşu dört tuşuna basarsan bomba geliyor eline.
Nereden geçiyorduk?
Soldan aynen buradan gidiyorsun tünelden.
Ha, şuradan.
Arkadaşlar Büşra ile e-sporcu yapacağız. Geliştiriyoruz şu an. İlk bölüm.
Dur bence buradan biri gelecek hissettim.
Bak bizim adamı takip. O bizim adam.
O bizim adam mı?
Yürü yürü. Aha çek. Helal be.
Oh, oh. Ay bizim adammış aşkım.
Helal be. Devam. Devam. Daha demin birini öldürdün.
Aşkım beni yem yaptı ama arkama geçti.
Aha önünden biri gelecek şimdi. Yukarı aç et. Helal be. Bir tane daha vur. Ateş et. Geri çık.
Oh.
Geri çık şimdi. Geri çık. Kaç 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 kaç.
Nasıl nasıl nasıl? Dur dur nasıl?
Kaç kaç kaç. Kaç.
Aşkım.
Arkandan gelecekler. Tam arkandan. Evet dön. Dur. Ah be.
Ay dönecektim ya.
Tünel ama senin yerin. Bak o tünele girdiğin zaman adam vuruyorsun.
Dönecektim. Tamam.
Senden e-sporcu olur.
Evet aşkım ateşim çıktı.
Git buradan aşkım dümdüz. Yine karşına gelecekler. Ha burada köşeye dönünce adam var sanıyorsun.
Evet.
Devam et. Devam et.
Bence burada var biri ama.
Devam et. Solundan çıkacak şimdi. O bizim adam.
Oy bizimkiymiş.
Aha ah be. Burada biraz eğimi yukarı kaldırman lazım.
La Şero ya.
Hani merdiven ya.
Hmm, evet.
Düz gidiyorsun. Aa bak önünde adam var. Onu yakala.
O benim mi? Bizden mi?
Aha öldürdün.
Aa değilmiş. Ama ben
Sol tarafta. Adamlar sol. Aynen. Sağ şu an.
ay
Aynen. Bak.
Ona nasıl açacak?
Aşkım niye yatacağım?
Uzaktaki adama şimdi taktik söyleyeyim.
Hı.
Uzaktaki adama var sağ mouse'un sağ tuşu.
Yakınlaştırma yok mu, böyle yakınlaşıyordu. Niye demedin ben şey yapıyorum?
De bakayım. Kullana, kullanamazsın ki, zor olur.
Niye? Ben kullanırım.
Tek tek ateş edeceksin aşkım bu. Uzaktaki adama tek tek, yakındaki adama tara.
Ay tamam.
Mouse'a basılı tut.
Ay aşkım bizim adam olduğunu ben anlamıyorum ki.
Onlar bizim adam. O da sana bakıyor. <laughs> Şimdi solunda merdiven var ya, merdiven var ya, sola, yukarı, yukarı sola doğru tut.
<laughs> Dur önden gitsin, dur dur. Dur aşkım.
Yukarı tut.
Ya benden kork korkak çıktı.
Evet. Ateş et. Ah be.
Aşkım ya ama ben o ne demek?
Pompalı var. Dur sana pompalı alacağım aşkım. Şimdi elinde pompalı var. Yürü. Bak bu çok güzel. Tek atar. Soldan git.
Aa, siz kocamın kocamın hesabını ne sandınız?
Bunu da tık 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 seri seri basacaksın aşkım, tamam mı?
Dur önden gitsin de.
Bak aşkım. Tamam, önden onu yolla bakalım ne yapacak. Aa, önden bizimkiler gidiyor. Yürü. Yürü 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 yürü.
Hadi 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 hadi. Saldır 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 saldır.
Devam. Aşağıdan. Karşına biri çıkabilir şimdi. Döndür mouse'u.
Allah Allah.
Sol üst dikkat. Tam adama tutacaksın. Evet. Ateş et. Bir tane daha ateş et. Bir tane daha. Helal. Bir tane daha. Devam. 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 Geri çık. Geri çık.
Ay.
Geri çık. S tuşu geri çıkma.
O, o gördüğüm bir şey miydi?
Yakala onu. Tamam yakala. Ama arkan işte. Bu adamların doğduğu yer aşkım.
Oy. Aşkım adamların doğduğu yere niye beni götürtüyorsun?
Orada sen gittin aşkım.
<laughs> Üçü bir, <laughs> üçü bir beni öldürdü.
S'ye bas dedim. Git yürü yürü gelecek.
Buradan biri geliyor bence çıktığına göre.
Aynen. Bir de adamın geliş noktasını tutayım. Mesela köşelere tut, şura köşe köşe.
Ha şöyle.
Aynen sol.
Köşeye mi?
Ha, adam oradan gelecek çünkü.
Ama kafasından vurması gerekmez mi öyle olur?
Bu silahla gerek yok. Mesela adam nereden gelecek? Köşe. Hep köşeden tutman lazım. Yürü.
Ha. Aşkım arkamda biri var.
Bizimki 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 bizimki.
Allah seni beni vuruyor sandım.
<laughs> Aha.
<laughs> Aa, aşkım bunlar pusu kurmuş.
Oy, üç kişi.
Ama bizim takım almadı mı? Bizim takım aldı sanki.
Yeniliyoruz bu arada. Birazcık daha hızlı git aşkım.
Kaç kaçız?
seksen dokuza yetmiş yedi. Soldan git aşkım.
Ha çok büyük bir fark yok. Ya ama beni ama beni beni şaşırttı aşkım.
Sen sanki diğer silahla daha iyiydin gibi. Yürü.
Arkamdan vurdu ya, beni korkuttu. Ben sandım be- beni vurdu yani.
Anladım. Şimdi karşından çıkabilirler. Bak ateş ediyor.
Aha, bak şimdi. Git ön dur aşkım, gitsin de önden.
Eğil. Biraz eğimi sola tut. Aynen. Karşına çık. Birazcık daha sol. Yukarı. Yürü bakayım yürü.
Aşkım gelmedi ya.
Aha onu da ateş et. Biraz mouse'u sola tutsaydın ölecekti biliyor musun?
Oy. Vallahi aşkım bilgisayardan bilgisayardan dolayı tık tık yapıyorum.
Anladın değil mi taktiği?
Basılı tutamıyorum.
Tutarsın tutarsın. Sola doğru git. Aa, dur ben sana diğer silahı alacağım.
Oy. Aşkım ne ara gelmiş bu ama.
Hızlı geliyor hızlı. Ama yine dokuz kill aldın. Bence gelişme var. Aynen.
Heyecanlandım. Dur.
W'ye bas aşkım.
Aşkım bir dakika dur, elim titredi.
Soldan git sol. Tamam.
Kolum sağ.
Şimdi git bakayım aşağıdan. Yürü be aşkım. Sağa dön.
Aşkım.
Yürü yürü yürü. Sen birilerini bekleme. Birilerini bekleyince daha kötü oynuyoruz.
Ya bu yem yapayım dedim ama.
Aynen bak ateş et ateş. Helal bak.
<laughs>
Sağına dön. Evet ateş et. Ah. Orada sağı mouse bir tık daha döndürseydin.
Aa, evet ya. Evet ya.
Olsun olsun yine iyisin ha.
Hadi öldüreceğim dur. Ay. Hı.
Anladın şimdi birazcık ilk oyunun olduğu için aşkım.
Anladım aşkım dur. Hadi.
Devam devam devam.
Devam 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 devam.
Ateş et ateş et ateş et. Yürü yürü yakala onu.
Aa, aşkım tipi ne kadar korkunç lan. <laughs> Çok korkunçtu. Dur biraz onlar önden gitsin aşkım.
Devam.
Artistlik yapmaya gerek yok.
Devam, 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 devam.
Dur önden gidiyor.
Aşağıdan git bakayım.
Tamam.
Dön. Devam, bas aşkım. Hadi be.
Aşkım bu adam hep orada pusuyor.
Aa, merdivende biri var.
Nerede?
Aa, görmedin la. Bir de farklı yerden git aşkım. Hep tünelden gidiyorsun.
Aşkım o beni nereden gördü ben onu? Aşkım şu bizden.
Devam et aşkım.
Kafasında yeşil olan biz mi? Bizden miyiz?
Evet aşkım. Devam et bakalım. Ateş et. Ateş et. Helal be.
Aşkım öldüremedim ki, öldürdü mü?
Güzel güzel. Birazdan bitecek aşkım bu arada. Ama şu an biraz eksiyiz.
Kaç kaçız? Aşkım çok fark almışız.
Ama on bir kill almışsın yine, iyi.
Hadi lan.
Vallahi on bir kill almışsın.
Aşkım sıcak bastı yeminle.
Aynen buradan git aşkım bakalım. Düz devam devam. Hadi. Bu tarafta biri vardı, gördüm.
Aşkım kesin burada biri var.
Var. Ateş et. Helal be.
Ha.
Uzaktaki adam vurdun. Yürü. Sola yürü.
Aşkım yine şeylerine götürme.
Sola yürü. Sola yürü. Düz devam. Aa bak. Abi.
Ay aşkım ama pusmuş ama.
O pusuyormuş.
Ben bile pusmamışım.
Pusu yapıyor. Olsun aşkım. Yine çok iyi oynadın.
Bitti mi?
Bitiyor aşkım. Ver elini.
Aşkım dur bir dur bir dur bir dur.
<laughs> Sevdin mi oyunu?
Aşkım sevdim ama sanki öcümü alamamış gibi hissettim.
Heh. Olsun. Eline sağlık aşkım. Arkadaşlar video sizlerden bayağı like bekliyorum.
<laughs> Aşkım.
Bence güzel oynadın lan.
İlk üçe girememişim ama. Aşkım çok sıcakladım ya.
Streslendin mi?
Vallahi çok heyecanlıydı.
Bir sonraki videoda görüşürüz aşkım.
Görüşürüz. Beni
Arkadaşlar bin, bin like gelirse Büşra ile bir tane daha video çekeceğiz.
ya bana öğretsin lütfen.